Evet, e, geçmiş olsun.
Ben e, teşekkür ederim.
Buyurun.
Ben dizimden rahatsızdım. Nagihan Hanım'ı televizyonda izledim kendisini. Geldim. Sağ olsun, Allah razı olsun. E, P R P yaptı bana. Ondan sonra şimdi çok rahatım dizimden. Herhangi bir şikayetim yok dizimden. Ağrılarım kesildi. Yani herkesin olmasını tavsiye ederim. Evet.
Peki ne tür zorluklar çekiyordunuz daha önce? Bir şey.
Ne tür zorluklar? Oturmakta, kalkmakta dizimi hiç katlayamıyordum. Hiç e, toplayıp oturamıyordum.
Hı hı.
Yani merdiven zaten hiç çıkamıyordum. Ama çok şükür Allah'a şimdi katlıyorum. Yani bastonla yürüyordum. O kadar şeydim, zordum. Ama çok şükür bir senedir rahatım. Geçen sene yaptırmıştım. Bu sene rahatım Allah'a çok şükür.
Rahat bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntınız kalmadı.
Yürüyorum çok şükür. Çok şükür. Yani Allah'a çok şükür. Herhangi bir şikayetim yok şu anda bu dizimde. Ama diğer dizime de yaza inşallah yaptırmayı düşünüyorum.
Peki geçmiş olsun.
Teşekkür.
Olmadan şöyle. Yani şöyle çantanı alalım sen.
Yatayım mı?
Bir de diğer videoları alalım.
Biraz daha rahatladım. Çok rahat. Allah'a çok şükür. Bunda şeyim yok. Yani.
İkisini bir kaldır.
İkisini bir kaldıramam işte.
Hı.
O yok.
Kaldıramıyorsun. Şöyle çek kendini doğru. Elime bastır. Kaldıralım yukarı doğru. Evet, kaldıralım. Yüzüstü yatalım. Güzel. Şöyle mi?
Yani ha, omuzda herhangi bir şey yapıyormuş gibi o şekilde bakın.
Omuzda tam sıkıntı var.
Omuzda. Omuzda var zaten. Çiziği.
O da kireçleme herhalde değil mi?
Yani omuzda aldıydık değil mi?
Evet.
Omuzda da var o zaman.
Hı, omuzda da var ama işte şimdi imkan var.
Hocam teşekkür ediyorum.